Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu nereye girmiş? Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Ama zombi gelmiş. Uyuyayım da. Uyuyabiliyorum değil mi? Heh, tamam. Bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Neler yapacağız göreceksiniz. Bugün madenlere gidebiliriz. Ya git ya. Aa. Bunlar ölsün bari ya. Aa. Aa. Hayır. Yes. Son anda. Acaba daha var mı? Yoktur ya. Şu an ben o evde kalmışım en son. Aa, kediyi neyle besliyoruz acaba ya? Evcilleştirsem benim olsa İyi olur. Evin bu iyi mi? İyi. İyi gibi ya. Yerleşelim buraya. Tamam. Oha! Yüzü kalmış. Ya bu ne ya? Ya yani boşuna böyle merdiven yapıyorlar. Alan daralıyor. Bu köylüleri anlamıyorum. Allah Allah. Boşuna böyle harcıyorlar. Şeyle taşlarını. Anlamıyorum bu köylüleri. Allah'ım yanlışlıkla şey yaptım. Neyse ya. Kır bunu. Hakkını helal et. Aldım. Şimdi de şöyle. Tamam. Güzel bir yer bulalım ya. Her yere. He bak mesela yine koymuş ya. Allah'ım mesabirin. Neden koyuyorsunuz ya? Boşuna. Vallahi boşuna. Şu köyün ortalarına gidelim. Köylüler, herkes evinden dağılsın. Evet. Evinden dağıldığınıza göre ben ev gezisine devam edebilirim. Aa, bebek köylü. İlk defa gördüm. Şuna bak. Takas yapabiliyor muyuz? Hayır. Bu ne be? Herkes öyle yapıyor bak. Herkes. Mesela bu bebek köylü sandım. Mesela buraya da bak. Aa, burada bebek köylü mesela.
Tamam. Benim evim bura olur. Ama bebek köylüye bir şey yapmıyor. Şunu şöyle koy. Şunun bir tanesini şuraya koy. Bir tanesi yanımda dursun. Bazı şeylerde, zamanlarda. Aç şunu. Şimdi bugün madene gideceğiz. Ama ne yapacağız? İlk kazma yapmamız lazım. Onun için de odun lazım. Buralarda şu anlık odun yok. O yüzden buralardan alacağım. Şart buralardan almak. Şart. Yani. Yoksa burası ağaçsız bir arazi. Köylüler bu ağaçları nereden aldı bilmiyorum. Şunu al. Ay. De al. Tamam. Şunu da al. Aldım. Şunu da alayım. Tamam. Yine vuracaktım. Şunu da al. Şunu da al. Alıyorum. Hı. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Kamerayı şöyle yapayım. Şunu da alayım. Tamam. Alayım şunları ilk bir. Heh. Şunu da alayım. Birazcık ev gezeceğiz. Artık. Şunu da alalım. Camın yarısı kalmış orada. Acaba cam. Şimdi şunu da al. Şunu da. Şunu da. Ya bu kadar yeter. Şimdi bizim evimiz neredeydi? Onu bulayım. Şuralarda bir yerdeydi ya. Biz köyün ortalarına gelmiştik. Gitmiştik işte. İlk başta mesela şuraya bakayım. Bu ne alaka ya? Köylü ya. Ha bak şura evimiz he. Hem yanında şey de var. Ben buraya taşınayım şimdi. Taşıyor kadar aman garibanı ya. <laughs> Tamam, ben buraya taşındım.
Yatağım burada duruyor zaten. Tamam, ben artık ben öbür eve bir tane crafting table'ımı bırakmıştım. Bu evde değil mi? Ben nereye gidiyorum onları almadan ya? Hı? Alayım şunları, unutmuşum onları. Bunlar olmadan olmaz. Tabii ki. Hı. Nere? Yok. Bura değil. Nereydi? He, buraydı. Aslında burada olabilirdi ki ya. Tamam neyse bura olsun. Hem buraya balkonlu. Ben buranın muhtarıyım. Artık bu köyün. İlk başta yatağımızı koyalım. Yatak bendeydi. Bir tane yatak vardı değil mi bende? Sandık. Yatağım yok muydu ya benim? Allahümme sabirin. Şimdi şuraya koyalım. Gidelim. Yatağımızı almaya. Şunu da alayım. Heh. Sonunda ya. Artık evim burası. Hayırlı uğurlu olsun. Yatağımı nereye koyacağım ben? Al şunu, şunun yerine koy. Yok, bura olmaz. Yukarıda bir yer yok değil mi ya? Neyse, yukarı olsun. Yok. Şura. Tamam. Çıkalım o zaman. İlk başta kazmamızı yapalım. Kazma. Aa, çubuk yok da. Değil mi ya? Çubuk. Çubuk. Yani buradan yapılıyor. 5 tane. Hatta 9 tane olsun. Kırılır diye 2 tane yapıyorum. Bundan da bir tane. He, bir de. Aa, çubuk yok.
Nerede? Heh. Şimdi buradan çubuk. Ne kadar varsa yapacağım. Tamam. Ondan da biraz yapmam lazım ya. Bundan da yapacağız. Artık. Yapak yapak. Ama değecek. Hı. Bir tane bundan var. İki tane olsun. Hadi bundan da iki tane olsun. Bundan da iki tane olsun. Bundan da iki tane olsun. Hadi bakalım. Şimdi madene gitmeye. Kazmalar elimizde. Ley ley. Ha, burada da şey var. Havucumuz da var. Ama bura karanlıkmış. Ben kendim mi buralardan birazcık toplasam? Heh. Şuralardan birazcık toplayayım. Yavaş yavaş. Şunu alayım. Keşke meşale olsaydı bende. Barut da yok ki. Meşale yapmak şu an bu durumumuz için zor. Benim canım neden az ya? Açım ben. Heh. Biraz daha iyiyim. Anam. Ya. Yeniden doğ. Her şeyim gitti ki ya benim. Her şeyim gitti. Oha. Neyse bunu kır. Köylüyü. Aa, köylüyü uyandırabiliyoruz. Direkt vursak olmuyor. Köylü. Aman düştüm. Öldüm. Uyandı. Uyandı bak. Diye. En azından yatak vardı. Dur bir ben oraya gidip bir daha alabilir. O Enderman var. Ben uyuyayım ya. Birazcık uyuyayım şuradan.
Zombi sandım ya. Acaba ya yine gelmiş yumurcak ya, bak vuracağım bir tane. İn. Allah Allah. Sabah olsun, ben oradan alacağım eşyalarımı. Alacağım. Sandık koymamışım mesela buraya. Oğlum sen. Çık. Bu. Gıcık etti beni ya. Alacağım eşyalarımı. Öyle kolay değil. Toplama. Odun da yok zaten. Köylülerden bir şey alacağım ben. Burada inşallah zombi yoktur. Buraya kadar gelebilir mi zombi? Olur şey ol ol ol. Heh. Aa. Kaç, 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 kaç. Koç oğlum kaç. Kaç. Şuralardan alayım ben. Şuralar. Buraya dalmayayım. Zırhım da yok. Demir alsam var ya çok iyi olur. Şu demir golemi öldürsem bir şey olur mu? Şu golemi öldüreyim de ben ya. Bir toprak alayım. Boşuna bir şey harcamayayım. Hı? Yetti gari. Buradan vurur değil mi ya o? Toprak. Aha, 64 toprağım var mı zaten? Ama kazmam bitecek. Bitti ki kazmam. Hadi. Heh, 2 tane demir verdi. Ana. 2 tane demirle bir şey yapılır mı ya? Şöyle al.
Hı. İki tane demirle. Tamam. Bir bu. Bir de bu. Ha, tamam. Şimdi zırh şeylerine geçelim. Hemen giymiş zaten. Bunu da almış. Oo iyi. Peki bunu nasıl açıyoruz? Bu kalkanı. Kılıç alırsam. Onu biliyor muyum ki ben ya? İki tane demir olması çok iyi oldu. Şimdi bir tane, ben sanki iki tane kazma yapmıştım. Yes! İki tane yapmışım. Sonra da şey kazma alacağım. Taş kazma yapacağım. 2-3 tane. Yavaş yavaş güçleniyoruz. Şöyle. Evet. En azından var ya yatağı kontrollüydüm yani. Şey yapmıştım. Yatağı öldüğümde şey yaptım en azından. Yoksa var ya çok zor olacaktı videolarda. Belki de videoyu Minecraft videosu bitirecektim. Oynamayacaktım. O şey olmasaydı. Yatak olmasaydı. Kontrol noktası olmasaydı yatakta.
Yorumlara yazın, Minecraft mı Roblox mu? Bence ikisi de çok güzel bir oyun. Roblox kapandı ama hala oynanabiliyor VPN'den. Oynayanlar yorumlara yazsın. Oynuyorum diye. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi kazma yapacağım. Oha, oğlum kazma yapamıyorum. Taş kazma. Taşlarım yok mu benim sanki? Taş var. O zaman ha, nasıl? Ha, çubuğum yok. Ben de diyorum neden şey olmuyor. Çubuk yaparız. Rahatça yaparız. Dert etmeyelim. Tamam. Bundan da, bundan da, bundan da, bundan da, bundan biraz daha fazla yapabiliriz. Tamam. Şimdi daha hızlı kazabiliriz bak. Taşı çok hızlı kazabiliyoruz. Demir. Sonraki hedefimiz demir. Fırın da yaparız. Oh, mis. Biraz daha kazayım da. Bunları da alayım. Fırın tek şeyle mi oluyordu ya? İnşallah tek taşlı olur fırın. Evet. Yaptın mı? Olmuş mu? Yok. Fırın yok, daha olmamış. Şurada mıydı fırını? Değil. Olmuyor. Olmuyor.
Allahümme sabirin. Neyse. Fırının ne zaman? Bir sonraki videoda. Bu videodan bu kadar olsun. Bugün bildiğiniz gibi kalkan yaptık. Bir ayak şeyi yaptık. Ayak zırhı yaptık. Ve şey öyle taş set yaptık. Öyle. Sonraki videoda da o portalın şeyi var ya, oraya gideceğiz. Blok sonra da orada sandık varsa sandığı açacağız. Bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz.